Sevgili Kripto Para Blockchain kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kritik bir video ile karşı karşıyayız. BitTorrent U S D paritesinde incelemedeyiz. Yani BitTorrent'in incelemesini yapacağız. B T T Coin için çok kritik bir seviyedeyiz. Birçok uyumsuzluk var. Bu noktalarda mal kitleme işlemleri yapılıyor olabilir. Bunu şu an spontane bir inceleme yaparken keşfettiğim için acilen bir videosunu çekmeye başladım. Hemen sizlere editini sağlayıp sunacağım. Lütfen ve lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Birçok indikatörde uyumsuzluklar var ve birçok indikatör kritik seviyeleri bizlere söylüyor. Bunları izlemeden atlayarak geçmeyin lütfen. Sonuna kadar gidin. Her seviyede farklı bir kritik durum söz konusu oluyor. Videoya başlamadan önce de eğer videolarımızı beğenip bizlere destek olmak isterseniz kanala abone olup beğeni atabilirsiniz. Eğer istemezseniz de canınız sağ olsun. Ben şimdi analizime başlıyorum. Öncelikle Bollinger Bandlarına, para akışı endeksine ve R S I'ye günlükte bakıyorum. Ardından da dört günlüğe dönüş sağlayacağım. Şimdi şurada çok net bir şey gördüm. Zaten bunu sizlere söylemiştim ve bu sayede ortalama paranızı ikiye katlamıştınız. Bir buçuk gün içerisinde Bollinger Band'ın dışarısına çıkan er ya da geç Bollinger Band'ın içerisine döner. Aynı şekilde ben bu seviyeyi de tespit etmiştim ve kendim yüzde altmış altılık bir kar marjlı işlem içerisinde bulundum. Bollinger Bandlarına baktığımızda zaten şurada bir daralma görüyorduk. Ardından hızlı aşağı yönlü bir hareket devam ettiriyorduk. Bana kritik seviyeler ve kar realizasyonu seviyeleri soranlar için sıfır sıfır elli dört ya da beş yüz kırk dörtlü seviyeleri söyleyebilirim. Çünkü Bollinger Band'ın orta çizgisi bize bunları sunuyor. Videoyu hızlıca zaman uzamadan anlatmak istediğim için hızlı konuşuyorum. Bunu isterseniz sıfır yetmiş beş hıza da alabilirsiniz. Şimdi M F I, Money Flow Index, para akışına geldiğimiz zaman şöyle bir kritik nokta gözümüze çarpıyor. Bakın fiyat hareketleri şu noktadan itibaren yukarı hareket ederken para akışı endeksine geldiğimizde şurada bir, e, aşağı yönlü sinyal yaşadığımızı görüyoruz. Aynı zamanda bakın burada bir uyumsuzluk gerçekleşirken aynı zamanda şu noktaya da göz gezdirmek istiyorum. Bakın şu noktadan itibaren yukarı yönlü bir, e, fiyat grafiği karşılıyor bizi. Fakat M F I'ye geldiğimiz zaman aynı şekilde yukarı yönlü karşıladığını görüyoruz. Şimdi devam ettiğim zaman fiyat grafiği bu sevi-, seviyeden sonra aşağı yönlü hareket ederken işte o kritik nokta burada. Buradan yukarı yönlü devam ettiğini görüyoruz. Hem de ciddi seviyelere kadar. Yani şu düşüş de aslında bize ciddi bir sinyal veriyordu. İşte bu sinyal de bize ortalama olarak yüzde elli yüzde altmışlık bir kar marjı sağlıyordu. Önemli olan bundan sonrası ne olacak? Bırak geçmişi, geleceği konuşalım. Tamam, şimdi geleceği konuşmaya devam edeceğiz. üç dört indikatörümle daha teyit edeceğim. Teyit alacağım. Ondan sonra geleceği konuşmaya başlayacağız. R S I'ye baktığımda aynı uyumsuzluğun R S I içerisinde de olduğunu, fakat şu noktadan itibaren yani yirmi üç Mayıs'ta oluşan mumdan itibaren yukarı yönlü ciddi bir, e, alımların başladığını, kademeli alımların başladığını görebiliyorum. dört saatlik grafiğe bakacağım.
dört saatlik grafiğe baktığım zaman yirmi üç Mayıs'tan itibaren bakın R S I'nin ve M F I'nin döndüğü noktadan itibaren çok ciddi bir yukarı yönlü hareket olduğunu, dediğimiz gibi yüzde altmış altıdan fazla yüzde altmış sekizlere yakın bir kar marjı elde ettiğini görüyoruz. Bu noktada işte anlık analizler çok önemli. Dilerseniz yorumlarda belirtirseniz ben sizlere anlık analizler de çekerim. Yani gün içerisinde iki defa en azından bir coin'in incelemesini yaparız veya akşamları canlı yayınlarda incelemesini yaparız. Şurayı keşfedip yüzde altmış altı kazanmak mükemmel bir fırsat sunuyor bizlere. Aynı şekilde hem M F I hem de R S I bunları teyit ediyor. Şu an ne oluyor? Şu seviyelere geldikten sonra işte burada zaten kritik bir destek noktası olduğunu görüyoruz. dört yüz altmış dörtlü seviyelerden para çıkışı sağlandığını, ciddi bir para çıkışı sağlandığını ve satım bölgesine doğru ilerlendiğini görüyoruz. Ciddi satışlar gerçekleşiyor. Bir de ben bir saatliğe bakıp sizlere daha kısa vade için yorum yapmak istiyorum. Şu noktaya geldiğinde, yani dört yüz kırk beş seviyelere geldiğinde artık bu para çıkışının görülmesiyle ve R S I'nin bunu teyit etmesiyle beraber sizden ricam biraz teknik analiz eğitimini videolarımızdan izleyip öğrenmeniz ve bu noktada artık karınızı realize edip çıkmanız ki şu aradaki makas farkındaki zarardan etkilenmeyin istiyorum. Günlüğe geri dönüyorum. İndikatörlerimi değiştirip geri geliyorum ve ardından yine dört ve bir saatlikten bakıp son olarak destek direnç noktalarını kontrol edip devam edeceğim. Evet, geldiğim zaman parabolik S A R, Kaufman hareket ortalaması ve Directional Movement Index'i görüyorum. on bir Mayıs itibariyle Directional Movement Index'te bir kesişme aşağı yönlü olduğunu bizlere söylüyor. Aynı zamanda aynı gün itibariyle parabolik S A R'a geldiğimizde, özür diliyorum, bir gün sonra on iki Mayıs'ta parabolik S A R'a geldiğimizde parabolik S A R uzun vadedeki bir düşüşün habercisi olduğunu, uzun vadede bir düşüş yaşanabileceğini bizlere söylüyor ve Directional Movement Index ve aynı zamanda parabolik S A R'ın söylediğiyle birlikte şu ana vardığımızda yüzde seksen en dip noktayı da alırsak ortalama yüzde iki yüzlük bir düşüşün bizlere öncüsü olmuş, bizim paramızı yüzde iki yüz üzerinde korumuş olduklarını görüyoruz. Devam ettiğim zaman Kaufman hareketli ortalamasına bakıyorum. Kaufman'ın seviyeleri çok net şekilde gösteriyor ki beş yüz doksanlı seviyelerde benim güzel bir desteğim, özür diliyorum, direncim var. Bu noktayı yukarı yönlü kırması gerekiyor diyor bizlere. dört saatlik grafiğe geldiğim zaman Directional Movement Index bana şunu söylüyor. yirmi altı Mayıs itibariyle ben ala geçtim ve şu kar marjını lütfen değerlendir diyor açıkçası bizlere. yüzde on üçlük bir kar marjı sunuyor. Ne kadar? Bir gün içerisinde. Parabolik S A R'ı dinlersek eğer yirmi beş Mayıs saat on birde oluşan mumda bize bu kar marjını değerlendir diyor ve yüzde yirmi beşlik bir kar marjı sunuyor. Bunu normal borsalarda elde etmeniz imkansız bir gün içerisinde. Aynı zamanda buna nasıl güvenebilirdiniz? Birincisi, parabolik S A R ala geçmiş ve grafiğe oldukça uzak. İkincisi, Kaufman'ın üzerinde hareketlerin başladığını görüyoruz. Eğer bu noktayı da değerlendiremiyorsak artık Directional Movement'ın kırıldıktan sonra mutlaka değerlendirmeli ve yüzde on beş kar marjını elde etmeliydik. Bir saatliğe geldiğimizde, yani kısa vade içerisinde neler olacağına baktığımızda şu anlık Kaufman'da kötü bir sinyal görmüyoruz. Neden görmüyoruz? Çünkü hareketli ortalamanın Kaufman'ın üzerinde hareket ediyor. Fakat gelip de Directional Movement Index'e baktığımızda yirmi altı Mayıs saat dokuzda oluşan mumla birlikte Directional Movement Index sata geçiyor ve zaten burada bir düşüş yaşanıyor. Parabolik S Ar'a baktığımızda parabolik S A R yirmi altı Mayıs akşam sekizde oluşan mumdan itibaren sata geçtiğini bizlere söylüyor ve kısa vade için alım satım yapanlar da sat konumuna geçmeleri veya ters işlem açmaları gerektiğini biz nereden anlıyorduk? Tam tersi yirmi altı Mayıs on dokuzda oluşan mumun grafiğe bu kadar yaklaşmasından anlıyorduk aynı şekilde. Genel olarak indikatörlerimizin bize söylediği kritik seviyeleri hem Kaufman hareketli ortalaması hem Bollinger Bandı seviyelerini lütfen göz ardı etmemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Burada ciddi sinyaller olduğunu tekrar tekrar kontrol etmeniz gerektiğini uyarısını yapmak istiyorum. Kripto para borsaları yirmi dört saat açık olduğu için şu anda yaptığımız analiz kısa vadeciler için ortalama birkaç saat sonra altı saat sekiz on iki saatler içerisinde değişikliğe uğruyor. Bu yüzden sürekli olarak ya sizlere talep ederseniz video çekip sürekli coin videosu, yani günde dört tane beş tane coin videosu çekmeliyim. Örneğin her gün iki tane BitTorrent, Holo, Chill, e, S H I B gibi birçok coin'in sizlere analizlerini çekmeliyim. Ya da bunların sürekli takiplerini sizin gerçekleştirmeniz gerekiyor. Benden duymak isterseniz ben sizler için günde üç dört video kadar hazırlayabilirim. Bu konudan yana sıkıntınız olmasın. Şimdi destek direnç noktalarına gelip hızlıca bir destek direnç noktalarını aktaracağım. Ardından videoyu bitireceğim. Sizler de videoyu buraya kadar izlediyseniz sizden ricam kanalımıza abone olup destek olmanızdır. Beğeni butonuna basıp yine bizlere destek vermenizdir. Eğer bunları yaptıysanız çok teşekkür ederim sizlere. Destek direnç noktalarını oluşturuyorum yavaş yavaş. E, tabii hızlı bir destek direnç noktası oluşturduğum için çok detaylı bir inceleme aslında burada gerçekleştiremiyorum. Fakat oldukça yeterli. Bizim şu anki seviyelerimiz için oldukça e, elverişli seviyelere destek dirençler koyuyorum. Yani şu an için e, bizi kaba taslakta kurtarabilecek seviyelere destek direnç noktaları atmaya çalışıyorum. Evet, buna gerek yok. Bir de trend çizgisi oluşturmam gerekiyor bu noktada. Evet, yeni bir trend içerisinde olduğumuzu zaten net şekilde anlayabiliyoruz. Ben çubuk grafiklerini çok kullanmıyorum. Yani buradaki o uzayan sapları ve fitilleri kullanmak yerine doğrudan gövdeler üzerinden işlem yapmayı tercih ediyorum. Bu daha güvenli oluyor, daha az riskli oluyor. Daha az kazanç sağlasa da daha az riskli oluyor. Şuradan da bir hemen gözüme üçgen formasyonu çarptı. Eğer ki e, burayı kapsayabilirse, tabii ki tam kapsamadığını görüyorum, fitilleriyle kapsadığını. Biraz artık üçgenin yavaştan kırıldığını seziyorum. Şu şekilde yukarı noktasını alırsam aslında üçgenin daha da aşağılarda kırıldığını görüyorum. Eğer bu ikisini baz alırsam. Eğer buradan bir baz alma gerçekleştirirsem de üçgenin yeni kırıldığını görüyorum. Yani üçgen yavaştan kırılıyor. Yukarısındaki bakın indikatörlerini de söyledim. dört yüz elli beş desteklerini yukarı yönlü kırdığı sürece ilk hedefinin burada beş yüzlü seviyeler. İkinci hedefinin de artık beş yüz ellili seviyelerde, bakın beş yüz elli seviyelere tekrar dikkat ediyorum. Hem Kaufman hareketli ortalaması hem Bollinger Bandı'nın söylediği noktalardır.
Düşüşüne devam ederse eğer, ki düşüşüne devam etmesi şu an desteğini aşağı yönlü kırması, yani şu an başlayan yükseliş trendini aşağı yönlü kırması anlamına gelir. Tabii ki buralardan bakın dört yüz onlu seviyelerden buraya da bir yatay çizgi koyayım isterseniz bir e, dönüş sağlayabilir. Bu noktada herhangi bir sıkıntımız yok çünkü burada iyi bir desteği var. Buradan dönüş sağlayıp trendin içerisine geri girebilir. Fakat eğer ki bir aşağı seviyesi olan üç yüz yetmiş sekizli seviyelere gelirse bu noktada bir kırmızı alarm videosuyla tekrar yanınızda olacağım. Ama ben böyle bir şey olabileceğini kısa vade içerisinde, şu an içerisinde düşünmüyorum açıkçası. Yükseliş trendine güzel girmiş, güzel başlamış. Burada bir düzeltme gerçekleştirmiş. Şimdi yukarı yönlü hareketlerine devam edeceğini düşünüyorum. Videoyu izlediyseniz kanala abone olup beğeni atarsanız destek direnç noktalarını sizlere sundum. Bunları kendiniz kontrol edebilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Lütfen yorumlarda istediğiniz incelemeleri bana söyleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.